Bir garip yabancıyım, yollarında aşikar.
Bir tepesinde kaldı lan benim hayallerim.
Bir köprü altı buldum, sokakta izlerim.
Kayıp giden bu hayatın şimdi en dibindeyim.
Kaç paket sigara tükettim hayallerimin ardından. Arda arda geldi dertler, omuzlarda koca bir yük var.
Kolaysa gel de kurtar, haydi beni bu dertten, benim dertlerimi taşıyamaz hiçbir beden.
Topladım ben dertlerimi, yazdım bu parçaya. Ağlıyordu gözlerim, yoktunuz lan yanımda. Savaştım yokluğunla, geldim yine kapına. Bak da gör ne haldeyim, ağlıyorum adeta. Umutlar büyüktü, evet kaldım yine sokakta. Açtım gözlerimi yine kovanın başında. Basit değildi yaşam, zorlu olan sınavda. Yıprandı gençliğim, yetişilmiyor hayata. Bırakmadığım baklar şimdi sırdaş oldu bana. Soğuktu hava, ellerimde marcuvana. Senin hayalin kadar güzel değildi kafa. Evet ağladıkça ağladım, haydi elveda. Keyfe kaç keder vuruldu, yıkıldı aciz bedenim, masada kaç kadeh kırıldı. Kafan kadar güzelsin, bu gece bitmez herhalde. Biterse gelir ecelim, şikayetim sanaydı. Tanrı'dan seni dilerdim, sesimi duymasan da Tanrım içimdekine tek nedensin. Geriye dönmesen de sevdim, kalbi tekleyen de sensin. Vurunca sazın teline iflah olmayan bir kalbim. Kırık sazıma çok güvendim, bam telinde çok direndim. Sen de beni yarım bıraktın tıpkı kırık sazım gibi. Geride kalan senli günler, içimde boş hayali. Yırtıp attığım o resmi yapıştırıp sakladım. Bu aşkı kalbim mahkum ettim ve müebbet cezadayım. Ben o eski günlerimi unutamam, unutamam. Bir kahvenin yüzünden ben kendimi avutamam. Bana sevmek artık haram, senin aşkın yalan dolan. Kaçıncı şarkı bu senin ardından yazılan?
Keş mi dedi biri? Evet ben HayaLCasH. Kes lan sesini. Darma duman keşin kaçıncı hayali? Kırılan cam şişeler bileklerimde izleri. Hayallerimi özgür bırakın, lan dokunmayın. Çektiğim her dumanda o kahveyi hatırlarım. Yabancıyım bu şehre, durma doldur kardeşim. Ölmedim bugün de anne, yıkılmadım buradayım. Kuderiye yarı, çaveme tudu geri. Bere yare bere bere, çare tu nebaye. Aşk adına pırzore, çazela ömrüm HayaLCasH. Bir o kese tünelo, yare bir sekine. Hep bir kırık kalem bende, boş bir defter elimde. Gülüyorsun ya hani o zengin züppesiyle. Çıtı pıtı elbiseyi giydiremedik mi diye. Bıraktığın Ömer'in şimdilerde avare. Az biraz huzur verin ve susun bizi dinleyin.
Susun bizi dinleyin. Bu sese kulak verin, farkı bizde hissedin. Farkı bizde hissedin. Biraz huzur verin ve susun bizi dinleyin. Susun bizi dinleyin.
Ben o eski günlerimi unutamam, unutamam. Bir kahvenin yüzünden ben kendimi avutamam. Bana sevmek artık haram, senin aşkın yalan dolan. Kaçıncı şarkı bu senin ardından yazılan?